Herkese merhaba. Birkaç hafta önce bir öğrenciden bir soru aldım. Bu tarz bir modellemenin nasıl yapılacağını sordu. Onun için bir video çekmek istedim. Açıkçası gönderdiği imajda topografya gibi böyle bir üst kabuk örtüsü vardı ve birkaç tane bina izi vardı. Ben de aslında önce bu tarz bir modelin nasıl yapılabileceğini Rhino üzerinden göstermek istedim. Daha sonra benzer bir şekilde farklı metotlar üzerinden Grasshopper'da parametrik bir modelin nasıl yapılacağını aktaracağım. Şimdi aslında burada gördüğümüz çok basit bir patch yüzey. Yani patch komutuyla yapılan bir yüzey. Bunun için herhangi bir boundary condition dediğimiz işte bu çevre boundary'sini çizdiğiniz bir curve'ünüz olabilir. Onun içerisinde birkaç tane yüksekliğini kontrol edeceğiniz nokta koymanız gerekiyor. Bunlar da böyle topografyadaki yüksek ve alçak noktalar olarak düşünebilirsiniz. Şimdi sadece yüksek noktalar koyarsanız alçak noktalarda bu tarz konkav hareketleri yapmanız zorlaşıyor. Bundan sonra da patch komutunu kullanarak aslında buradaki U ve V akslarındaki uzantılarınızın aralarını kontrol ederek bir yüzey modelleyebilirsiniz. Daha sonra bu yüzeyi de konturlayarak bu tarz kesitli çalışan bir model üretmeniz mümkün. Şimdi önce yani Rhino'da modelleme yaparken kısa halini göstereceğim. Daha sonra da Grasshopper'da farklı bir araca bakabiliriz. Tabii şu an yaptığım model böyle çıktı. Bunda mesela kontur dediğim zaman kontur tabii ki herhangi bir yönelimde yapabiliyoruz. Şu an konturunu da aldım. Ve daha sonra yapabileceğim mesela buradaki curve'leri seçip kontur diyeyim tekrar. Şu yönde nokta 5. Bu curve'leri seçip extrude curve deyip nokta 25 diyelim mesela. Bu tarz böyle bir üst kabuk strüktürü şeklinde bir form düşünebiliriz. Bunu tabi Rhino'da modellemeniz mümkün ancak soru Grasshopper'da nasıl yapılabileceği üzerineydi. Ben de o yüzden hemen Grasshopper'ı açayım.
Şimdi Grasshopper'da aslında yapabileceğimiz birden fazla şey var. Örneğin ilk olarak bu tarz bir topografya hareketini iki çizgi arasında tarifleyebiliriz. Bunun için birbirine paralel gibi hareket eden iki tane kontur çizeceğim. Mesela şu şekilde düşünelim. Bunların arasında düşeyde hareket eden bir topografya kesit hareketi istediğimizi düşünelim. Yani bunlar aslında tekil olacak ilk etapta ama daha sonra birden fazla nasıl yapılabileceğine bakabiliriz. Şimdi soldaki curve'ü buraya yükleyelim. Sağdaki curve'ü de onun içine bir tane plugin yapalım. Sağdaki curve'ü de buraya yükledim. Şimdi ortogonal istediğimiz için kontrolü de ortogonal yapabiliriz. Örneğin divide curve yaparsam, ikisine de aynı aralıkta bir bölünme yaparsam bu curve'lerin hareketlerinden dolayı aralarına çizdiğimiz çizgiler düz olmayabilir. Yani şimdi göstereyim. Mesela böyle çizdiğim zaman hatta bunun bir tanesini flip diyelim. Yani burada paralel gibi görünüyor şu an ama aslında paralel olmayabilirler. Yani ben buradaki curve'e daha fazla bir uzunluk verirsem bu hareketler değişebilir. Şu an aslında birbirlerine denk geliyorlar. Bu şekilde devam edebilirim aslında. Yani kaç tane kontur istiyorsak ona göre bir bölünme yapabiliriz. Daha sonra bu curve'ler arasında bir tane nokta kontrol edelim. Mesela evaluate curve adında bir fonksiyonumuz var. Evaluate curve bir çizgiyi alıyor ve ona bir parametre veriyor. Çizgiyi de sağla tıklayıp input'unu reparameterize yaptığımızda başlangıcını 0, sonunu 1 olarak alıyor. Yani 0 ile 1 arasında bir parametre verdiğimde buraya, örneğin 0.1 diyelim. Üst limitini de 1 olarak tutalım. Bunu buraya bağladığım zaman gördüğünüz gibi bütün çizgiler buradan başlıyorlar. 0 olunca başlangıç noktalarındalar. 1 olunca sondalar ve aralığa gidebiliyorlar. Bu şekilde kontrol edebiliyoruz. Aslında yapmak istediğim de bu. Yani bütün kesitlerde bir noktayı evaluate etmek ve o noktaları yukarı ya da aşağıya doğru hareket edip daha sonra topografya konturları olarak bağlamak. Bu noktaları da tek bir parametre ile evaluate etmek zorunda değiliz aslında. Bunları birden fazla parametrelerle kontrol edebiliriz. Bunun için Graph Mapper'ı kullanacağım. Graph Mapper için de bir input belirlememiz gerekiyor. Şimdi burada nokta sayısı kadar burada da graph'ten bir değer çekmemiz gerekiyor. Bunun için önce basit bir graph type ile başlayalım. Mesela linear diyelim. Daha sonra divide'den sonra gelen nokta sayısına bakarsanız 51 tane nokta geliyor. Yani 50 verdiğim zaman 51 tane bölünme alıyorum. Graph Mapper'da şöyle çalışıyor. Yataydaki aralığımız 0 ile 1 ve buradaki doğruyu kullanarak biz x aralığı 0 ile 1 olarak giden değerleri verdiğimiz zaman düşeydeki karşılıklarını alıyoruz. Yani ben bu düşeydeki aksla değiştirebilirim. Mesela iki kere tıkladığım zaman y'nin aralığını 0'dan 50'ye kadar da yapabilirim ama aslında gerek yok. Çünkü t parametremiz 0 ile 1 arasında gitmesi gereken bir değer. O yüzden düşeydeki aksın 0 ile 1 arasında gitmesi benim için yeterli.
50'yi buraya vereceğim. Bunu da buraya verdiğim zaman panelle baktığımız zaman buradaki output'a gördüğünüz gibi 0 ile 1 arasında değerler geliyor. Ve bunları direkt buraya verebilirim. Ve şu anda da gördüğünüz gibi aslında curve'ü nerelerde evaluate ettiğimi kontrol edebiliyorum. Tabi bunu daha ilginç yapmak için mesela signed summation gibi fonksiyonlar kullanabilirsiniz. Bunun için de işte başlangıç noktalarını, bitiş noktalarını kontrol edebilirsiniz. Mesela daha ondüle bir hareket olabilir. Bunu birazcık daha azaltalım. Mesela aşağıya doğru indirelim. Mesela şöyle bir hareketimiz olsun, evaluation'ımız olsun diyelim. Daha sonra yapmak istediğimde bunları düşeyde hareket ettirmek olarak bakabiliriz. Bunu düşeyde hareket ettirmek için de move komutunu kullanacağım ve z aksında bunları hareket ettireceğim. Bu noktaları z aksında hareket ettirebilmek için mesela z'yi de belli bir parametrede kontrol edebiliriz. Onun için de bir tane ayrı bir graph mapper kullanabilirim. Bu graph mapper'ı da mesela output'unu bir değerle çarpabiliriz. Mesela 10 diyelim şimdilik. Bunu da z vektörüne verip bütün noktaları z'de hareket ettirebilirim. Şimdi gördüğünüz evaluation'ı kontrol edebildiğimiz gibi z'deki hareketlerini de kontrol edebiliyoruz. Örneğin buradaki grafi Bezier'e dönüştürürsem, sonlarını mesela aşağıya doğru alırsam bu şekilde bir hareket elde edebiliyorum. Tabi gelen soruda birazcık daha fazla hareket vardı. Yani daha fazla peak vardı. Onun için de şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela signed summation kullanıp bunların aralıklarını biraz düşürüp mesela şu şekilde diyelim. Daha sonra buradaki outputlardan da bir değer indirebiliriz. Mesela subtraction diyelim. Buradaki değerleri ya da şu düşeydeki aksı da değiştirebilirim. Ama buradaki değerlerden bir katsayı azaltalım. Mesela 0.8 azaltalım. Bunları verdiğim zaman aslında istediğim şey değerlerin bu şekilde yere yakın ya da yerden yukarıda kalması. Bunun dışında Gaussian da kullanabiliriz ama Gaussian daha tekil hareket veren bir operasyon. Birden fazla istediğimiz için mesela şurada sinc adında bir fonksiyon var. Bunun gibi bir şey de olabilir. Ama bu da tek bir peak yaratıyor. Onun da aslında handikapı var. O yüzden şuna dönelim. Signed summation'a dönelim.
Şöyle yapsak aslında y'deki aksı eksi 1 ile 1 arasında kabul etsek ve bunu böyle ortalarda bir yerlerde yapalım. Mesela şu şekilde yapalım. Birazcık daha burası yükselebilir. Şöyle olsun. Şunları da biraz kaldıralım. Bu şekilde olabilir. Daha sonra da yapmak istediğim bu noktaları kullanarak burada kesitler belirlemek. O kesitleri de şu şekilde yapabiliriz. Aslında her birinde burada noktalar var. Yani şu noktalar var. Buradaki noktalar var ve şu an yukarıda noktalar var. Bu değerleri kullanarak burada bir interpolate curve yaratabilirim. Ancak bu curve'ü tanjantlarıyla birlikte tasarlamak istiyorum. Çünkü buradaki curve'ün yatayda başlayıp düşeyde çıkan, sonra tekrar yatayda inen bir şekilde modellemek istiyorum. Bunun için öncelikle buradaki bütün noktaları bir araya getirmemiz gerekiyor. Yani View'i kullanarak ilk baştaki noktaları alıp daha sonra ortadaki noktaları alıp en sonda çizginin sondaki noktaları almak istiyorum ve bunları üçlü gruplara ayırmak istiyorum. Bunun için de önce pattern'ı değiştireceğim. Manage Integer Collection'a gidiyorum. Bu Weave komutu farklı data streamlerini bir araya getirmenizi ya da bir şekilde birbirine örmenizi sağlıyor. Yani 0, 1, 2 paterni kullandığım zaman 0 hattından bir data alıyor, 1'den bir data alıyor, 2'den bir data alıyor ve size onları karmaşık bir şekilde veriyor. Ancak bunları gruplar halinde elde edebilmek için bütün bu streamleri graphleyebiliriz. Graphlediğimiz zaman üçerli grup olacaklar. Üçerli grup olunca da aslında işimizin büyük bir kısmı tamamlanıyor. Çünkü bunları vertexlere verdiğimiz zaman zaten burada gördüğünüz gibi kesitleri çıkmaya başlıyor. Örneğin buradaki tanjantlar için de belli bir değer verebiliriz. Özellikle ben x aksına doğru modelledim. O yüzden x aksına doğru unit x vektörünü verirsem burada gördüğünüz gibi kenarları da yumuşatılmış oluyor. Hatta bunu da belli bir parametreyle kontrol edebilirim. 5 biraz fazla oldu. Mesela 1 diyelim. Daha sonra da buradaki çizgileri birbirlerine loftlayabiliriz ya da hepsini y hizasında bir miktar extrude edebiliriz. Mesela extrude diyelim. Bütün bu curve'leri y hizasında extrude etmek istiyoruz. Bunun için de .25 gibi bir plugin, yani parametre belirleyelim. Bu şekilde bir model üretebiliriz. Yani bunun tabii ki de avantajı buradaki kalınlıkları kontrol edebileceğiz. Aynı zamanda bunları bake ettikten sonra offset diyebilirsiniz daha kalınlık vermek için.
Bunun dışında da aslında en iyi tarafı curve'lerle kontrol ettiğiniz için bu topografya hareketlerini istediğiniz şekilde modifiye edebilecek olmanız. Yani birbirinden farklı bir sürü form üretebiliriz. Aynı zamanda kenardaki konturlarını da kontrol edebiliriz. Yani kalından inceye giden bir formda da olabilir. Ve yüksekliklerini de kontrol edebiliyoruz tabi. Mesela lob sayısını da kontrol edebiliriz, azaltabiliriz. Yani buradaki dalga hareketini hem nerelerde yakalamak istediğimizi hem de düşeydeki kesitteki hareketlerinden kontrol edebiliriz. En son birkaç tane de varyasyon bake edelim. Buraya gidip bake diyorum. Ve bu şekilde ilk modellediğim patchli konturlu yüzeyin parametrik halini yaptım. Umarım yardımcı olmuştur. Tabi bunun dışında mesela birden fazla lob da olabilir buralarda ya da başlangıcı mesela yerden başlayabilir. Bunun için farklı inputlar ya da curve'ler vermek gerekebilir. Ancak bununla da birbirinden farklı varyasyonlar denemeniz mümkün. Umarım yardımcı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.